Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Yine nefsin merziye makamı yüksek bir makamdır. Allah'ın gayrından başka her şeyin terk edildiği, Allah'tan gayrı her şeyin terk edildiği, e, masivanın terk edildiği makamdır. Bu makamdaki veliler artık Allah dostlarıdır bu kişiler. Allah'ın tefekkürünü yaparlar, yarattıklarını tefekkür ederler. Gördükleri rüyalar, e, yedi kat gök, göğün katları, ay, güneş, semavat, e, bu makamlar, yanan mumlar, e, evren yani göğün tabakatıyla alakalı yerler, dağların tepelerinde yalnız başına kendini görebilir. Yine yüksek makamlardan kendini görür ki bu makamdaki insanlar dediğim gibi ilahi lütfa erişmiş mübarek velilerdirler. Allah cümlemizi bu makamlara ulaşmayı ve geçmeyi nasip eylesin cümlemize, cümle ehli sünnete diyelim.